on kat yirmi kat yapacak coin'i buluyorum. Her coin düşerken Tron'un yükseldiğini görüyorum. CoinMarketCap'a geliyorum ve coin'i aratıyorum. Tron neden yükseliyor? Araştırıyorum. Sağa gittim. Arama tuşuna bastım. Bakıyorum. Hemen araştırdık. Tron'la ilgili ne varmış? yirmi üç April'da Tron'la ilgili bir haber var. Ne yapıyorum? Tron ekosistemine bakıyorum. Tron'un yükseleceğini bildiğim için Tron'un ekosisteminin de yükseleceğini düşünüyorum. Ekosistemden karşıda burada arkadaşlar şu şekilde Tron araması yapıyorum. Ve bakın Tron'un bulunduğu ekosistem neymiş? Bu ekosistem. Geldim buraya. O zaman burada Tron'un yükselmemiş olanlardan yedi günlükte kırmızı olan ne var? Verge, X V S, X V G pardon. Bunu alıyorum. Bakın her şeyi Telegram'da açıklıyorum. Bio'dan linkten katılın ve benim sizlere paylaştığım özel coinleri alma fırsatı elde edin.